Bu sabah Arjantin'de radikal, yani uçuk, kaçık adam e, Cumhurbaşkanı seçildi. Adamın fikirleri tamamen yanlış mı? Yeni seçilen Milei'nin yüzde elli beş oyla seçildi. Rakibi kırk dört aldı, yüzde elli altı aldı. Yani muazzam bir fark atarak seçildi. Öyle kırk bire kırk iki, elli bire elli falan değil. Ama elli beşe kırk dört, öyle söyleyeyim size. İlk yapacağım şey diyor, kamuda ne kadar bakanlık varsa yüzde seksenini kapatacağım. Gereksiz diyor. Milli Eğitim Bakanlığı dahil, çünkü görüşü şu. Bu hiçbir eğitim eğitim verdiği yok bu zorunlu eğitimin. Bunlar zaten insanlara kendi dikte ettikleri e, şeyleri öğretiyorlar. Hiçbir işe yaramayan öğretiler e, yaşamda öğretiliyor. Yani e, tartışılabilir. Bakın bugün hiç kimse beş kuruşluk, bir kuruşluk ekonomi bilgisi edinmiyor bugün okullarda, eğitimde. Yani insanlar Türkiye'de bile bakın üniversiteleri bitiriyorlar. Doktor oluyor, mühendis oluyor falan. Kimse, halbuki hepsi para kazanmak için, paradan parayı nasıl idare edeceğini, paradan nasıl para kazanılabileceğini, bunu hiçbir ne dersi var ne okulu. Zannetmeyin ekonomi, iktisat üniversitelerinde var. Hiçbirinde yok. Tamam mı? Yatırımcılık diye bir ders yok. Yani hiçbir okulda yok. Yani ben iktisat okuyayım, bunları öğreneyim falan yok. Size palavra şeyler öğretecekler işte, ekonominin dengeleri, makro mikro falan filan. Kardeşim onu geç sen, ben ekonomist değil, ben bana hayırlı bir şeyler öğret diye. O yok. Onun yani ne verecek, dersi verecek öğretmen var, ne ders kitabı var. Ha, özelden işte YouTube'da, YouTube'da bulursanız birkaç tane kitapta işte, ne diyelim, özgürlüğünüze, ekonomik özgürlüğünüze çalışarak dahi kavuşma imkanını anlatan çok az sayıda. Diyorum ya, kitabı, dersi yok, okulu yok yani, hala bizde de yok. İşte adam da o yüzden savaş açtı. Ben böyle eğitimin dedi, anladın mı? Ha? Çünkü sonuçta para kazanmak için okuyorsanız, ileride bir meslek sahibi olmak için, e, mesleğin için oluyorsun, iyi bir yaşam yaşamak için. E, sana bunu öğretmiyorlar ki. Sana bir tane şey veriyor diploma. Ondan sonra git ne halin varsa gör diyor. Tamam, ben sana veririm istediğin üniversiteden diyor, bitirdin diyor. Sonra evde oturacaksın kardeşim diyor. Yani gençlerin biliyorsunuz dörtte biri evde oturuyor. Yani dolayısıyla e, bunlar okumadı mı? Okudu, okudu ama Andersen oldu. Yani adam onun için Milli Eğitim Bakanlığı'ndan ne istiyor diye düşünmeyin. Bu eğitim eğitim değil diyor adam. Ha, o açıdan söylüyor.